Siz Cumhuriyete sonuna kadar sahip çıkma konusunda kararlı mısınız?
Şimdi önce kısa cevabı vereyim, sonra uzun izah edeyim. Çünkü bu ancak böyle anlaşılır. Ben anayasadaki devlet tarifine, anayasanın şekillendirdiği devlet nizamına, rejimine inanan, sadık kalan ve Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanı seçildiğim andan itibaren içeceğim andın metnine sadık kalacak bir insanım. Bunu ifade etmek isterim. Gelelim öbür bana yönelttiğiniz, başkasına değil de bana yönelttiğiniz sorular, şüpheler, istifhamlar.
Evet. Evet.
Şimdi bakınız bunu mesela siz şöyle değilsiniz, böylesiniz diyenlerin her şeyden önce bir delil koymaları lazım. Yani bu hukukta bir temel kaidedir. Müddai iddiasını ispat etmekle mükelleftir. Bunu da söyleyeyim prensip olarak. Geldim meselenin biraz daha uzun. Ben okur yazar adamım. Ben siyaset icra ederek bu noktaya gelmedim. Benim çok eserim var. Bu eserlerim her yerde mevcuttur. Hatta bazıları ilgili olan kısımları sağ olsunlar son günlerde internete koyup herkes işte bakınız falan bir araştırınız falan bu adam ne söyledi falan diye eserleri meydandadır. Ben Osmanlı Devleti hakkında iki tane büyük cilt 25 arkadaşla beraber Osmanlı Devleti Medeniyeti diye 20 sene önce falan hazırladığım bir kitap var. Bu kitap 5-6 dilde Rusça, İngilizce, Arapça, Türkçe, Farsça, Makedonca, Arnavutça falan neşredildi. Boşnakça neşredildi. Ben Osmanlı Devleti hakkında ne yazdım orada var. Ona bakabilirsiniz. Sonra ben Osmanlı dönemi 600 senelik dönemle ilgili Osmanlı bilim literatürü mirası ile ilgili 18 cilt hazırladım. Son ikinci cildi de matbaadadır. Onlar da gizli kitaplar değil. Orada Osmanlı hakkında, hatta ben Türkiye'de Osmancılık tartışması, yine Osmancılık tartışması çıktığı zaman New York'taydım. Birleşmiş Milletler basın salonunda basın toplantısı yapıyordum. Bizim bakanlarla olan, 57 ülkenin bakanıyla olan yapmış olduğumuz görüşmeler bitmişti ve ben basın toplantısında siyasi sorular, işte Filistin'di, Irak meselesi, Suriye neyse o günkü gündem. Birdenbire birisi kalktı, dedi ki bu yine Osmancılık meselesi tartışılıyor. Sizin işte bir referanslar verdi. Bizim ülkemizde bazıları bu konuda beyanatlar vermiş falan. Ondan sonra siz ne düşünüyorsunuz? Dedim ki Osmanlı demek bizim için bizim büyük mirasımızdır. Biz bununla iftihar ederiz. Bizim modern devletimiz bunun üzerine inşa edilmiştir. Hayır dedi, ben onu sormuyorum dedi. Siz dedi ülke olarak dedi Balkanlara yine Osmancılık getirip Balkanları tekrar kendi idarenizin altına almak istiyorsunuz. Benim böyle bir kanaatim yok. Ben bunu yanlış buluyorum. Bizim gerek Balkanlardaki milletlerle, devletlerle, gerek Arap ülkelerinde, yani o zaman eski Osmanlı vilayet, Arap vilayetleriyle Osmanlı müşterek mirastır. Onun ötesinde tarih ideoloji olarak kullanılmaz. Tarihi siz ideoloji olarak kullanırsanız, dini kullandığınız gibi sonunuz başarısızlık olur.
Yani yeni Osmanlı hedefini de ki AKP bunu dile getiriyor.
Yani bunu dile getirenler var.
Yanlış mı buluyorsunuz?
Ben tarihin ideoloji olarak kullanılmasının taraftarı değilim. Ben buna karşıyım. Benim fikrim bu.
Evet.
Ha, siz başka türlü düşünürsünüz, başka, onu bilmem. Ama ben bunun yanlış olduğunu, çünkü yani siz şimdi mesela Roma İmparatorluğu gelse, İtalyanlar gelse deseler ki burası eski Roma. Siz ne düşünüyorsunuz? Gülünç değil mi?
Evet.
Iraklar gelseler deseler ki biz Abbasilerin şeyleriyiz, torunlarıyız, verin bakayım Diyarbakır, Urfa'yı bizimdir falan derseler ne dersiniz?
Git işine derim.
Suriye'ye gelseler der ki Emevi devletinin şeysiz, verin bakalım şu tarafları, bu tarafları. Yani bu biraz fantezi bunlar bence. Yani bunları bir tarafa bırakalım.
Evet.
Ben bunlara inanmıyorum. Ama ben Osmanlı tarihini bilen bir insan olarak, bir vatandaş olarak, benim babam 1902 doğumludur. Yani Osmanlı. Herhalde sizin babanız da öyledir.
Evet.
O zaman Osmanlı bizim için budur.
Yani ben hiçbir şekilde takiye yapmam ve hilafet
Hilafete gelelim.
Arzusunda olduğum
Hilafe bir de şunu söyleyelim.
gerçek dışı bir iddiadır diyorsunuz.
Bakınız benim bir kitabım var. 2009 senesinde yazdım. Önce İngilizce yazdım. Columbia Üniversitesi matbaası ve Hurst Publishers Londra'dan çıktı. Daha sonra bu 2009'dan sonra 6-7 dile tercüme edildi. Türkçe, Arapça, Rusça, Bengalce falan filan böyle değişik dillere. Orada ben ön sözünde yazdım. Hatta orada hilafetin ilgası meselesini yazdım. Daha sonra hilafetin ilgasından sonra ortaya çıkan fikirler, bir boşluk doğmuştur. O boşluk nasıl doldurulur? Ve orada Atatürk'ün Büyük Nutuk'taki konuşmasından paragraflar aldım. Fikrimi izah ettim. Yani burada yani böyle akademik bir meseleyle siz veya dinleyicileri meşgul.
Evet.
Kitap 5 kuruşa satılıyor. Herkes alıp hatta bunu belki internette de falan koymuşlardır. Baksınlar arkadaşlar.
Evet.